Sadece dolar vermiyorsunuz. Bu insanlara beşli çete diyoruz. Bunlara sadece dolar vermiyorsunuz. Bunlara aynı zamanda Türk lirası eridikçe kur farkı veriyorsunuz. iki bin, iki bin on dört iki bin on dokuz kaç lira kur farkı ödendi? Ben sö- söylemeyeyim. Sayıştay raporu. altmış bir milyar yedi yüz on dokuz milyon üç yüz yirmi iki bin lira kur farkı ödendi. Çiftçiye ne verdiniz? Esnafa dükkanı kapat dediniz, kahveciye dükkanı kapat dediniz, kağıt oynamasını bile yasakladınız. Ne verdiniz Allah aşkına? Kahveciye ne verdiniz? Esnafa ne verdiniz siz? Borç verdiniz, borç. Borç verdiniz, borç. Sonra da gırtlağına bineceksiniz, borcunu ver diye. Ama buradan, ama buradan, bu kürsüden bütün vatandaşlarıma sesleniyorum. Allah'ın izniyle iktidar olacağız. Allah'ın izniyle göreceksiniz. Bu soygun düzenine son vereceğiz. Beşli çetenin bizim torunlarımızı dahi sömürecek olan bütün bu yatırımları kamulaştıracağız ve alacağız. Bir dakika arkadaş, Covid on dokuz salgınından söz edildi. Başarıdan söz edildi. Başarı kime ait? Sağlıkçılara ait. Sağlıkçılar görevi nerede yapıyor? Hastanelerde yapıyor. Sağ-, sağlıkçılar kim? Cumhuriyet'in yetiştirdiği en başarılı öğrencilerin gittiği tıp fakültelerinden mezun olanlar. Başarı var mı? Başarı var. yirmi dört saat çalıştılar mı? yirmi dört saat çalıştılar. Çocuklarını bile görmediler. Ailelerine bile rahatlıkla gidip görüşemediler, konuşamadılar. Peki sağlıkçıların başarısını ne yaptık? Hep beraber alkışladık. Onlar başarılıydı. Peki sağlıkçıların önüne hastaları gönderen kimdi? Önlemi almayan kimdi? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına yanlış bilgileri veren kimdi? Eksik bilgileri veren kimdi? Defalarca söyledim. Ya bir devlet, saygın bir devlet vatandaşına yalan söylemez. Doğru bilgiler vermediniz. Israr ettiler. Türk Tabipler Birliği söyledi. Ölüm sayısı çok daha fazla. Türk Tabipler Birliği'ni neredeyse linç edecektiniz. Ne oldu? Kim doğruyu söyledi? Türk Tabipler Birliği. Hangi noktaya geldik? Salgını önlemek için önlem alması gereken siyaset kurumu, hastayı iyileştirmesi için çalışan da sağlık kurumu. Sağlık kurumu üstüne düşeni yaptı. Siyaset kurumu Serbest bıraktı. Neden önlem almadınız? Hangi gerekçeyle önlem almadınız? Hangi gerekçeyle mitingler düzenlediniz? Hangi gerekçeyle vatandaşları toplayıp kafalarına çay attınız? Hangi gerekçeyle salgın bu kadar bu boyutlara ulaştı ve hangi gerekçeyle, haklı gerekçeyle Avrupa'da birinci olduk?